Merhaba arkadaşlar. Size söz vermiştim ve Çağan'ın yüzünü göstereceğimi. Eyüp yüzünü göstermek istemedi ve Çağan'ınkini gösteriyorum şu an. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Ama Eyüp şu an böyle kamerası kapalı bir şekilde, artık o kanalımızın bir sırrı. Onun için bomba like gelmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeceğim yani. E, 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 teşekkür ederiz. yüz üç abone oldu.
Aynen.
Ama o videoya yani şey olmadı. E, otuz like gelmedi. O yüzden yani ben göstermeyeceğim. otuz like gelsin ben.
Aynen ama Çağan'ınkini gösterdik.
Arkadaşlar ben sadece siz meraklanmayın diye gösterdim. Yoksa göstermedim.
Yoksa sen de göstermeyecektin, değil mi?
O videoya otuz like gelsin ben göstereyim, tamam mı? Evet hadi tamam. Dur be e, ben e,
Siz o bizim Doors oynadığımız videoya otuz like gelirse e, Eyüp'ün de yüzü gösterilecek.
Hadi oğlum sen de göster. Sen de göster.
ben e, videonun ismi
Eyüp sen de göster hadi.
Videonun ismi
dur, videonun ismini biliyorum. Söyleyin.
Okey. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Çağan'ın yüzünü şimdilik gösterdik. Eyüp'ün yüzünü göstermeyeceğiz. O kanalın sırrı.
Dur bir, dur bir ben arayacağım, birisi arıyor.
Tamam. Bay bay. Evet.
Kanka dur.